Bursa'da bir abi iddiaya göre kız kardeşini tehdit eden akrabasıyla buluştu ancak o buluşma kanlı bitti. Eli bıçaklı abi kardeşini tehdit eden akrabasını bıçakladı. O akıl almaz anları da mahalle sakinleri kaydetti.
Sokak ortasında eline bıçağı aldığı kız kardeşini tehdit eden akrabasına saldırdı.
Bıçak almış eline.
Bursa Nilüfer'de kırk dokuz yaşındaki adam iddiaya göre kız kardeşini tehdit eden akrabasıyla buluştu. Taraflar arasında tartışma çıktı. O tartışma kısa sürede önce kavgaya sonra da saldırıya dönüştü. Eli bıçaklı şüpheli kardeşini rahatsız ettiği iddiasıyla akrabasını kolundan bıçakladı.
Bıçak almış eline.
Şüpheli olay yerinden hızla kaçarken kanlar içindeki yaralının yardımına çevredekiler koştu.
Bıçakladı bıçakladı. Kolundan herhalde.
Yaralı ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Silahlı şüpheli ise kısa sürede yakalandı. Emniyetteki işlemleri sürüyor.